Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor. Bellona Londra şubelerinin yöneticisi Serap Yumak haftanın öne çıkan konsept ürününü tanıttı. Yatak odası, koltuk ve yemek takımı konseptiyle dikkat çeken bu ürünü izliyoruz.
Bellona Londra şubelerine geldik efendim. Serap Hanım'la birlikteyiz. Şu an üzerinde oturduğumuz koltuk takımı ve bunun konsepti, devamı bunlardan bahsedecek. Bununla birlikte tabii ki 14 Şubat da geliyor ama değişik farklı bir sevgililer günü bizi bekliyor herhalde. İsterseniz ürünlerden başlayalım Serap Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz. Şu an evet üzerinde bulunduğumuz Pesaro koltuk takımı. Bu ürün biraz premium üründür aslında. Daha çok misafir odalarına tercih ediliyor bu tarz kadife kumaş alındığı zaman. Hem kullanışı rahat olsun diye günlük kullanımda da müşteriler bunu alabilirler. O zaman kumaş değişikliği yapabiliyoruz. Daha rahat kumaşları seçebilirler. Çünkü kadifeleri herkes tercih etmiyor. Oturduğumuz zaman böyle bir gölge yapıyor, böyle sürekli elimizle böyle düzeltmemiz gerekiyor gölgeleri. Bazı bayanlar ve çok hassas olanlar tercih etmiyorlar açıkçası. Bu ürünümüzün güzel yanı yerden yüksek olması. Altın çok rahatlıkla hover veya mop altına girip temizlenebilir. Fakat yatak olmuyor. İngiltere'deki evler dar olduğundan dolayı genelde yatak olan koltuklar tercih ediliyor. Ama bu üründe maalesef öyle olmuyor. Yatak olan tabii koltuklarımız, farklı koltuklarımız var. Ama bu ürünümüz de bu şekilde. Bunun şu an mağaza sergilediğimiz 3-2-1 hali, orta sehpası, masa sandalyesi, sandalyesini de aldığımız koltuğun kumaşından yapabiliriz. Örneğin bizim mağazamızda sergili olan hepsi 6 tanesi aynı renk, yine göstereceğiz zaten. Ama isterlerse iki baş sandalyeyi örneğin bu renkten yapıp koltukların diğer dördünü, sandalyenin dördünü farklı renkten yapabilirler. Çok güzel bir konsept oluyor ev içerisinde de. Bazen müşterilerimiz çok beğeniyorlar. Ürünün kendisini, mobilyasını çok beğeniyorlar. Yatak odasını da alıyorlar, tercih ediyorlar. Bazı müşterilerimiz yatak aynı ürünü tabii istemiyorlar. Biz bugün konsept olarak göstereceğimiz için yatak odasının takımını da göstereceğiz. Bizde altı kapılı sergili. Burada altı kapılı bizim mağazamızda yerimiz olduğu için altı kapılıyı biz sergileyebiliyoruz ama her eve yine sığmıyor. O yüzden sürgü dolabı ve beş kapılı dolapları da var Pesaro'nun. Bunların hepsi farklı ölçülerde.
Örnek vereceğim. Pesaro 5 kapılıyı bir 6 metrekare olan bir odaya rahatlıkla sığdırabiliyoruz. Çünkü komodinleri de geniş. Normal komodin 50 santimse Pesaro'nun 60-70 santim genişliğinde. Takımın kendisi biraz büyük. Ama dediğim gibi en büyük takım olarak alsak bile 6 metrekare bir odamız varsa, örneğin 2-2,5 metre eni, uzunluğu 3 metre olan bir odamız varsa bu takımı komple sığdırabiliriz. Koltuk takımımızla alakalı detaylar ise dediğim gibi yerden yüksek olması ve gördüğünüz bütün kırlentler ürüne beraberinde geliyor. Ekstradan kırlent siparişi bazı zamanlarda verebiliyoruz ama çok uzun sürüyor. Çünkü ayrıyeten üretildiği için birkaç ay alabiliyor. O yüzden mümkün olduğu kadar ekstra kırlent sipariş vermemeye çalışıyoruz ama zaten yeteri miktarda koyuyorlar. Geri oturduğum zaman bel desteği veren kırlentler de var. Ürünün kendi içerisinde. O yüzden ekstra pek gerek kalmıyor. Yatak odasının detayı ise bahsetmiş olduğum gibi dolap kapak seviyesini değiştirebiliriz, küçültebiliriz veya büyütebiliriz. Makyaj masasının normalde puf geliyor ama Pesaro'da sandalye gelir. Sandalyede biraz daha fazla yer kaplıyor ama isterse müşterimiz sandalyeyi almayı puf da alabilir. Tercih tamamıyla kendilerine kalmış. Karyolalı hali normalde standart olarak bütün yatak odalarda tahtalı karyola gelir. Ama Pesaro'nun bir güzelliği ise karyolalı yine yaptılar ama bazalı. Daha önce biz baza yaptığımız zaman tabii ki hani kumaşına rengine uygun bazalar yapıyorduk ama ya ayağa uymuyordu, farklı bir model geliyordu. Biz mümkün olduğu kadar yakın müşteriye tavsiye de veriyorduk. Her zaman şunu istiyorduk, hani karyolalı yapın, ürün değişmesin, ürün bozulmasın ama bazalı olsun. Bunu yapmak da biraz zaman aldılar aslında. Çünkü bazalarımızın içerisi komple kasa, çelik kasa olduğundan karyola sadece tahta olarak yapmak istemediler ama onu da aynı şekilde altından çelik destekli yaptılar. Bellona son yıllarda, çünkü ben kendim 10 yıldır, aşağı yukarı 10 yıldır Bellona'da olduğum için ilk girdiğim zamanlarla şimdiki ürünlerin arasında çok büyük fark var. O zamanlar biraz daha kısıtlıydı seçenekler. Ama şu an hemen hemen her şeyi, istediğimiz her rengi, her şeye, koltuğa olsun, sandalyeye, bazaya uygulayabiliyorlar. Bu gerçekten çok güzel bir çalışma. Bir şey daha eklemek istiyorum koltuklarla alakalı. Bazen müşterilerimiz hani çöktü diye veya sünger kısmında yumuşadı diye şikayette bulunuyorlar. Bizim panellerimiz, koltuklarımızı Bellona fabrika üretiyor. Evet ama bizim diğer firmalar, mobilya firmalarından tek farkımız FR'lı getirmemizin sebebi. Şimdi yangına dayanıklı olduğu zaman bir sünger, onun üzerine kullanılan FR malzemesi süngeri zamanla çok hızlı bir şekilde eritiyor veya o yeter. Türkiye'de örneğin bu koltuğu Türkiye'de alsak oturma kısmı daha farklıdır. Daha serttir veya daha uzun ömürlü olur. Ama İngiltere'ye gelen ürünlerde biraz daha çabuk yumuşama şeyi oluyor. Ama son zamanlar biz tekrar bu Fira ile anlaşmamızda Tekrar bir yeni koltuk test ettiriyoruz. Çünkü bizim ürettiğimiz level 3 koltuklarmış. Yani normalde level 3 hastanelerde, otellerde kullanılan yataklar, koltuklar ve public yerlerde kullanılan. Ama bir evde kullanıldığı için o kadar yüksek seviyede bir floretli testten geçmemesi gerekmiyormuş aslında. Biz de bunu bu sene öğrendik. O yüzden koltuğumuzu tekrar gönderdik yakılmaya. Çünkü yakılıp test ediliyor. Suda bekletiyorlar işte birkaç gün bilmem ne. Bunun bayağı bir uzun bir prosedürü var. Ve şu anki level 1 olan testten geçti. Bu şu demek oluyor aslında. Koltuklarımızın süngerleri çok daha sağlam ve çok daha güzel gelecek. Biz de farkındayız aslında. Floretli geldiğinden ötürü biraz yumuşak oluyor oturma kısımları. Müşterilerimiz de bundan şikayetçi, biz de bundan şikayetçiyiz. Çünkü hiçbir panelden örneğin masada bir müşteriden şikayet almıyorum. Dolapta almıyorum. Yani Serap Hanım dolabım kırıldı demiyorlar ama koltuğum çöktü veya yumuşadı diye şikayetler alıyoruz. Bunun üzerine çalışmalarımız devam ediyor. Testten de geçti, FR testinden de geçti. Ne zaman yeni yöntemle üretileceklerine tam olarak emin değilim. Bize bir tarih verecekler mutlaka. Ama yataklarımız ve koltuklarımız kalitesine inanılmaz bir değişiklik olacak. Bunu müşterilerimiz de fark edecekler.